Arkadaşlar, Yok Artık kanalına hoş geldiniz. Ben Meriç. Bugün sizlerle bağımlılık yapan Agar nokta io oyununu oynuyoruz. Önce birazcık anlatmak istiyorum. Ee, oyuna yeni şeyler gelmiş. Mesela parti modunuzda arkadaşlarınızla oynayabilir, oynayabiliyorsunuz. Şununki arkadaşınıza gönderirseniz oynarsınız. Ama biz parti modda oynamayacağız. Ee, bizim kanalımızın adı gibi adımız Yok Artık olacak. Yok. Oh, başlıyoruz. Ya Rabbim ya. Bir kere daha oynayacağım, bekle. Dur, olacak.
Herkes iki kere oynayacaktı zaten. Değil mi Meriç?
Hı hı. Skorumuz kırk iki kırk dört. Kimse yok burada.
Yok sen o.
Dilim arılar soksun.
<laughs>
Kaç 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 kaç. Oyunda çok fazla küfür falan var.
Evet ya.
O yüzden küfürsüz olanlardan gidiyorum. Of. Kaç. Seni alabilir miyim?
Alamayacaksın herhalde. Aa Meriç ne yapıyorsun?
Ha, bir parçam gitti.
<laughs> Oha.
Sen beni öldürme. Of. Şurada cennet cennet. Ben sağ üstte gidiyorum valla.
Zaten biz buluşurken sağ üstte gidiyorduk hep.
Of, geliyor geliyor. Aha, numarasını vermiş. <laughs>
Arayalım onu. Şöyle yakından göstereyim de arkadaşlar isimleri de görsün.
Ah.
Evet. Videoyu durdurup bakarlar isimlere.
Yok artık.
Nedir kendisi.
Skorumuz yüz on dört.
Güzel gidiyor. Skor da göster. Skor yüz on sekiz oldu arkadaşlar.
Orkun. Belki Orkun ışıtmaktı düşünsene.
Ona bir şey atsana.
Oo, yüz doksan üç.
yüz doksan üç. Meriç bir kere dört yüz seksen olmuştu. beş yüze de gitti.
Aynen. Dün hatta üçüncü olduk. <gasps> Kaç kaç kaç, cadı geliyor, cadı cadı git.
Ben, ben dün Meriç'e yardım ettim.
Of ya, şimdi taklaya geldik.
Bayağı bir.
Şimdi İsmail sen oyna ya. Sen de iki kere. İki tur oynayacağız.
elli euro.
Herkes iki kere oynayacak.
Sonra videoyu bitireceğiz.
Evet.
Ben birazcık kötü oynuyorum bu oyunu.
Dikkat et. <laughs> O bile seni yer yani o kadar. Kurnazlık yapsa bu oyunda herkes seni yer İsmail.
<laughs> Ben iyice oynam. Çok az oynadım.
Yapacak bir şey yok, oynasaydın.
O toplayı.
Obama'ya dikkat et. Barack Obama.
<laughs> Baba baba.
Onun adı o. Baba baba değil.
Ya bazıları onu başka yazıyor.
Yok artık.
kırk yedi olduk, çok güzel.
Mon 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 mon.
O bana bir şey yapamaz dostum.
Aha, sen öyle zannet.
Gelemiyor, gelemiyor, gelemiyor. <laughs> Kaç kaç. Taklaya geleceğim, kaç. altmış beş olduk, güzel.
Kırdın kırdın yavaş.
<laughs> Taklaya geleceğim.
Aynı boydasınız.
Giresun beni yiyecek belli. Şunu yiyebilseydim W'ye basıp atacaktım. Taklacı seni gidi gidi taklacı.
Taklacı. Tak neyse.
Kulak kulak. Taklaya geleceğim, taklaya geleceğim, taklaya geleceğim, taklaya getirmeyin beni.
Orkun Işıtmak'tır o ha.
Orkun.
Yüzde yüz.
Ona bir şey atayım diyeceğim de bizim kanalımız olduğu için atmayacağız.
Ee.
Arkadaşlar.
Buradan kameradan kırmızı gibi gözükebilir ama turuncuyuz.
Evet.
<laughs> Daha yakınlaştım.
Videoya kameraya bakayım derken taklaya geldim. Bir dakika oynamış. Komşuyu kestim.
Bir kere daha.
Ben böyle yapacağım. Bebek, ne yapıyorsun bebek?
Onda da E A.
Bebek işliyordu.
E A yazınca siyah oluyorsun.
Evet. Bir gün de onu yaparız.
Sataniste dikkat et derken o senden küçükmüş.
Dın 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 dın. Lan! Taklaya gelmedim. Aa, taklaya geleceğim, taklaya geleceğim.
Sen de oyun portal gibi taklacısın.
Nasıl?
Oyun portal gibi taklacısın. Şimdi biri senin taklaya getirince göreceksin taklayı.
Kafam kaşınıyor, ondan fareye bırakıyorum.
Hadi taklanın babası olacak şimdi.
Ya çok kasıyor bir de arkadaşlar.
O da sıkıntı.
Aa!
Bundan sonra bence bitirelim. Ne yapıyorsun?
Evet. Lan lan!
Kaç kaç.
Babam çıksa yerim.
Allah'ım öldürmeye çalışıyor bence kendini.
<laughs> G S. G S buldum bir tane. Alırım bir dal G S.
Oha. Üstüne dikkat et. Düşünsene senin için ikiye ayrılıyor.
Bu fış Türk. Bu fış Türk. Bu fış Türk belli. Bu fış Türk. Aman. Evet fış Türk. Fış Türk. Fış Türk bu. Fare.
Yani şuraya bak. Birincide bile küfür var arkadaşlar. İlk onu göstersem. Yani birinci çok küfürlü. Yani Türkçesini çevirmeyeyim şimdi.
Evet ya. Evet. <laughs>
Fuck Türk.
<laughs>
Ha.
Oha, oyun nasıl kastı be?
Evet.
Işınlandım.
Işınlandım bildim.
Döndürdü döndürdü.
Çok fena kasıyor bende oyun.
Döndürdü döndürdü.
Aa, taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim. Taklaya.
Hmm. O kim be? Amerika'nın nesi o?
<laughs>
Şimdi öleceksin İsmail.
Zaten taklaya geleceğim. Anlamıyorsun.
Taklacı mısın sen?
Ben kendimi öldürüyorum. Hadi eyvallah. Aa!
Şimdi gerçekten öleceksin ya.
<laughs> Öldüreyim mi kendimi?
Dede dede var dede. Öldür sen bilirsin Allah Allah.
<laughs> Öldürsek video bitecek.
Orkun, Orkun, Orkun ışıtmak.
Video dokuz dakika olursa gibi diyeceğim. Gerçekten. Zaten yedi dakikası olmuş.
Yıkatı kanalına.
Ne haber bebe?
Eşit boydasınız.
<laughs>
Ha, şimdi çaylak seni yesin de görsen.
Ya yiyemedim şunu. Üstüme üstüme geliyor.
Takım olalım kanka diyor. Yazık ya, küçücük ya.
Vereyim mi sana?
Yok verme verme hocam.
Acıdım ya. Acıdım ya. Hiç kimse beni fareye bıraktım arkadaşlar.
Onlar fareyi ben alırım.
<laughs>
Ne yapıyorsun İsmail?
Gerizekalı işler yap. Aa! Yedim, çok güzel. yüz yirmi bir.
Yavuz arkanda. İkiye ayrılsa seni yiyecek ha.
Bir şey yapamam. Ayrılsın. Çok da tınlısa.
Ben şimdi seni oraya sıkıştırırsa görürsün.
Bebek, ne haber Yavuz? Ha gitti. Ha ha ha.
sekiz dakika oldu.
sekiz dakika mı yok?
Ama ölene kadar Rıza Baba.
Lan! Rıza baba.
Arka sokaklardaki. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim.
Buraya.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.